Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Fortnite'da balistik oynayacağız ve yanında Selim var. Aleykümselam hacım. Adamların içinden geçeceğiz şimdi. Platele zor mu la?
Bilmiyorum ki ya.
Kanka Unreal olan var mıdır la bunda? Yeniden zor biraz ya. Battle hiç kasmadım, kasmayı düşünüyorum ama. Hadi bakalım başlayalım. Şuradan her türlü adam geliyor kanka. Ben de bir tane... Allah ne oluyor lan? Hacım dikkat. Biraz ping var. Dönecekler mi? Helal. Evet, ilk turu aldık. Arkadaşlar bu arada Selim'in kanalına abone olun değil mi Selim? Çok güzel videolar çekiyor.
Biliyorsun.
Biliyorum biliyorum. Sen rahat ol. Ananı avradım. Oo shit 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 shit. Hocam. Tam bir tanesi bombaya gitti. Alırsınız ya.
Wow. Şeyde. Orada. Önünde. Helal. Evet. Ben o zaman direkt oraya bombayı sallıyorum. Aa, çakallara bak. Merhabalar yakışıklılar. Aynen öyle. Bu sefer B oynayacaklar. Evet. Yok. Oh, oh, wow, wow, wow. Oh shit. Oh shit, wow. Eğim patates am. Of çok iyiyim ya. Ah! Ah! Şerefsize bak lan nasıl pompalı oynuyor. Oha oha. Biraz iyi pompalı oynadı gibi arkadaş. Ya hocam istatistiklere bir bakar mısınız? İstatistiklere bir bakar mısınız? Baba, baba oynuyor oğlum.
Aynen. O herkes bunlar böyle oynar. Ah. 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 Bu arada arkadaşlar yorumlara kredi kartınızın önlü arkalı fotoğrafını atmanızı rica ederim. Teşekkürler. Aa, kurmuş lan. Eşeğe bak. Merhabalar. Hacı bana salla, bana salla. La bana salla. Hocam sen bunu Valorant'la karıştırdın hocam. Kanka Fedai'de benim aim gidiyor biraz. Ama HS vurdu mu çok rahatlatıyor insanı ha. Ben dehşette çok iyiyim. Teşekkür ederim. Allahu Ekber. Ve bu arada kredi kartının önün arkalı fotoğrafı. Tamam yapmayacağım daha yapmayacağım. Ah! O yanlışlıkla 160 vurdum adama. Ne oluyor?
<coughs> Abi videoda görmen lazım. Oo. Nereden gördün lan yavşak? Taraf değiştiriyor. Spike versene. Spike ver, ben hemen gideyim kurayım. Ama benle gel. Ne? Oha. What? Ben raporluyorum. Ya hayvana bak. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Dead. Yok la, ben kurarım buraya. Bir tane sis bombası atarsanız kurarım ben. Tamam, kuruyorum ben. Oh shit. Abi ne oluyor? Evet, takımı sabotaj etmeler. Ben işte bu. Hocam bir turumuz daha var ya. He Selim hocam. Bir turumuz daha var. Bir oyun daha. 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 Hazır verin hocam. Ya sen ne anlatıyorsun ya? Bu arada ben FIFA videosu attıydım ya. Telif yemiş. Arkadaki FIFA'nın müziklerini kapatmayı unutmuşum. Arkada böyle mal mal şarkılar çalıyor. Ben onu kapatmayı unuttum.
Takayım. Taktım. Evet, ikinci oyunumuz. Oh, what the fuck. Bum, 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 bum. Bence farklı kişi ama aynı karakter. Tamam kanka, nereden biliyorum? Belki farklı kişi. Ha. Beyefendi lütfen seçer misiniz? Evet, ümidilerim. Ve bum dedik, oyun ekranımız geldi. Lan Gökhan Karaman. Hadi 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 hadi. La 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 la.
Boş ver. Savaşta olduğumuzu unutma asker. Ben bu map'te ilk defa oynuyorum bu arada. Oy, sen nesin ya? Pingim benim de. Ha mal. Ha mal. Öldürdüm, öldüm lan. Evet, izliyoruz. Evet, rezil oyun nasıl mı oynanır? Arkanda. Wow. Çık vur. One tap. One tap. Vurur. Ahlaksız herif. Seni şikayet edeceğim. Wow. Oğlum takımda herkes yaşıyor, bir ben öldüm ya lan. <laughs> Evet. Fedai tüfeğiyle nasıl mı oynanır? Yanlış silah aldım, Allah bela. Kanka bunun 3 bacağı mı var? He. Dam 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 darararam. Bu bir savaş ilanı. Aa! Abi ağlayacağım, yemin ederim ağlayacağım. Abi yine aynısı. <laughs> Ağlayacağım. Tamam o zaman. İlla diyorsun ki pompalıyı çek. Bak. Her şey basit şimdi. Bam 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 bam. Bu ne yapıyor oğlum? Beyefendi ne yapıyor? <laughs> Geri zekalı kendisini kör etti. <laughs> Neredesiniz küçük bebekler? Kurun cihazı. Aa, burada kaldım. Allah bela. Hey hey. Gelsinler baba. Bu kale 20 yıldır bana emanet. İyi olsa gelsinler. Gelme. Ya Gökhan Karaman ne işe yarıyorsun ya? Aha baba oyuncu ha. Aynen. Ananı avradım. <laughs> Neyse. Ben kilimi aldım mı aldım. Ben dehşet bir adam olduğum için. Ya abi ben her şunu gördüğümde düşüneceğim. Bunun neden üç bacağı var? Ha, bu sopa. Doğru. Lan uzaylı. Biz Valorant King. Ay ben neyim ya? Şu bomba tutarsa kanalı kapatıyorum. Bu bomba tutarsa kanalı kapatıyorum. Allahu Akbar. Oy kanka çok iyi. Eğimim çok iyi bu arada. Nerede? Ha, ben nereden bileyim burada pencere ya. <laughs> Ay! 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 Oğlum adamlar A'daymış, benim burada ne işim var? Neyse. Savaşta olduğumuzu unutma asker.
Evet. Eğim. Oh yeah. Brawl Stars. Ne alaka? Oh yeah. Oh yeah. Oy ben neyim? Klip al burayı, klip al. Klip al. Ah! Klip aldım mı burayı? Aldım tabii ki. Come come come. Kör oldum. Kaçın. Ya Yusuf. Hadi. Oh yeah. İşte bu. Savaşta olduğumuzu unutma asker. Ya yemişim seni be adam. Ay. Bak, iyi izle bombayı. Aldım. Ah! Abi bizimkiler uyuyordu doğru. Allah belamı versin. Her an babam odayı basabilir. İşte uuu. Ya basit la. Ya sen ne yapıyorsun ya? Oh yeah. Taraf değiştiriliyor. Ya ağır tabanca nasıl mı oynanır? İyi izle. Ya sen oynama. Yemin et. Tabii oğlum. Şuradan da çek. Şuradan da çek. Çek buradan. Çek kardeşim benim. Çek çek baba hayran.
Galiba ağır tabanca almakla büyük bir hata yaptım. Ay 150. O ben çok iyiyim oğlum. Ya Kanka ben harbi çok iyiyim bu oyunda ya. İşte bu. Ya şu istatistiklere bakar mıyız? Kim daha fazla vurmuş? Tabii ki adam vurmuş. Allah kahretsin. Hani ben daha çok vurduydum lan. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Seviyorsunuz. Görüşürüz men.